Arkadaşlar odamıza giriş bu şekilde. Şurada lavabomuz var. Göstereceğim birazdan. Burası ilk odamız. Burayı da birazdan göstereceğim. Burası da yatak odamız. Şimdi detaylara giriyoruz. Arkadaşlar şimdi suite odamızın oturma bölümündeyiz. Şimdi o bölümü tanıtacağım size. Arkadaşlar şöyle kapıdan girer girmez şöyle aynalı bir vestiyer karşılıyor bizi. Görüyorsunuz. Şöyle aynamızı. Ayna tertemiz. Şöyle 3 taneli askılığımız var. Şurada prizimiz var. Yani ben gerçekten bu odaya da bayıldım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Muhteşem büyüklükte. Çok güzel bir köşem koltuk var. Burada yine bir ayna var. Televizyonumuz gayet güzel çalışıyor. Böyle oturma çalışma masası gibi hem pufu var. Makyaj olarak kullanılabilir. Hem bilgisayarla çalışılabilir. Bir de sandalyemiz var. Koltuklar gerçekten çok rahat. Renkleri de çok güzel olmuş. Odanın gerçekten bahsettiğim gibi büyüklüğüne bayıldım. Şöyle göstereyim tekrar. Muhteşem büyüklükte. Ortada bir masa var. İsterseniz burada da şöylemesine de yatabilirsiniz. Böylemesine de yatabilirsiniz. İki kişi daha burada yatabilir. Onu da belirteyim. Şöyle bir perdelerimiz yine gayet şık. Şöyle dışarıyı gösteriyorum. Burada bir kırık var. Şöyle gösterdim manzarayı da. Arkadaşlar karşıda İl Tarım Müdürlüğü var Sivas'ın. Orayı da göstermiş oldum. Yastıklar da aynı şekilde gayet yumuşak. Buna da yatabilirsiniz. Ama diğer odada ekstra bir yastık daha koymuşlar dolabın içerisine. Şu televizyonu da kapatayım. Bu arada bakalım başka kanallar nasıl. CNN Türk, CNN Türk HD, NTV. NTV Avrupa'yı açmıyor sanırım. Şöyle kapatalım bunu da. Gayet güzel. Televizyonumuz da gayet güzel çalışıyor. Onun haricinde tavanlar yine gayet güzel. Yerde kesinlikle halı yok arkadaşlar. Her yer parke, laminat parke. O yüzden ayakkabıyla da dolaşabilirsiniz. Dolapta terlik var. Terlikle de dolaşabilirsiniz. Az önce cebimden şeker düşmüştü. O da burada kalmış. Onu da alalım. Arkadaşlar bu oda içinde diyeceğim bu şekilde. Yani daha ne söylenebilir ki? O kadar geniş ve ferah bir oda ki burası da. Bu oda da bu şekilde. Şimdi lavabo ve banyoya geçelim. Bakalım orası nasılmış. Evet arkadaşlar şimdi banyoya girdim. Şimdi banyoyu tanıtıyorum size. Arkadaşlar şöyle girer girmez şöyle genel bir göstereyim. Banyo ve lavabomuz da gayet şık. Şöyle bir aynamız var. LED ışıklarla döşenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi bataryamız temiz görünüyor. Sabunlar var. İki tane şampuan var. Onları aldım. Yani aldım derken diğer odada kokladım sadece. Buraya getirmeyi unuttum. Şöyle güzel bir şeyimiz var. Saç kurutma makinesi çalışıyor, görüyorsunuz. Burada bir tane priz var. Havlular gerçekten çok temiz ve çok yumuşak, gayet güzel. Burada da büyük havlular var. Şurası klozeti indireyim. Tertemiz. Sivas Polis Evi tarafından temizlenmiştir diye. Arkadaşlar yerler olsun, duvarlar olsun. Yani şu sifon basma yerlerine kadar silinmiş. Gerçekten herkesin eline koluna sağlık. Yerler dediğim gibi tertemiz. Şöyle duş bölümümüz var. Burası da çok temiz. Şöyle bir de içeriye gelelim. Giderlerin böyle olması gerçekten çok iyi. Küçükler yuvarlaklarda çünkü saç kılıdır vesaire kalıyordu. Bunlarda hiç öyle bir şey olmuyor. O yüzden çok iyi. Dediğim gibi şampuanlar da burada, duş jelleri burada. Şeyimiz de bu şekilde. Bataryalarımız işte burada nasıl yapılacağı anlatılıyor. Gerçekten çok temiz. Herkesin eline koluna sağlık. Yani çok uzun zamandır bu kadar temiz bir otelde kalmamıştım. Öğretmen evinde kalmıştım ama öğretmen evine, bunu videonun sonunda da söyleyeceğim. Öğretmen evine göre kesinlikle çok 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 temiz, çok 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 geniş ve fiyat olarak da gayet güzel arkadaşlar. Şimdi yatak odasına geçelim. Arkadaşlar şimdi de yatak odamıza geldik. Şimdi Sivas Polis Evi'nin yatak odasından bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar şöyle girişimiz var. Böyle bir prizimiz var. Biraz ortada kalmış ama hiç önemli değil. Gayet güzel, her şey bağlanabilir. Şöyle yine odanın büyüklüğünü göstereyim. Şu köşeye geçtim. Bu köşeden tutuyorum. Gördüğünüz gibi gayet büyük. Az önceki oda yan taraftaydı. O yan taraftan bu tarafa geldik. Ne var? Şöyle bir dolap var. Aynalı dolabı var. Görüyorsunuz. Yatak gayet güzel, temiz. Bu gece burada yattım zaten. Görüyorsunuz tertemiz gerçekten. İçinde iki tane su vardı. Onları içtim. Hatta suyun biri de şu, göstereyim. Elmacık suyu. Yani adamlar içerisine, yani dolabın ışıklarını görüyor musunuz buzdolabının? Açınca içinde ışığı var. Şey bile koymuşlar. Soda açacağını, şişe açacağını bile koymuşlar. Onun haricinde bir de dikkatimi çeken şey oldu burada. Yani ayakkabı süngeri ile kulak çöpü bile görüyorsunuz polis evi armalı. Gerçekten herkesin eline koluna sağlık. Burada bir çalışma alanı var. Görüyorsunuz. Burada çalışabilirsiniz. Sandalyesi var. Telefon klasik. Şöyle dolaplar. Dolaplarda bir şey var mı? Yok. Şurada güzel gece lambası aydınlatmalar var arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Şu şekilde şık bir görüntü oluyor. Aynı şekilde diğer tarafta da var.
Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Bakalım kahvaltısı nasılmış. Ha, şurada şunu söylemeyi unuttum. Burada bir de battaniye, yastık, bir de çarşaf veriliyor. Onları da kullanabilirsiniz. Terlikler var dediğimiz gibi klasik. Odanın genişliğini bir de şu açıdan göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok ferah ve çok rahat. Yerler yine parke, halı yok. İster ayakkabıyla gezin, ister terlikle gezin, size kalmış. Zaten herkesten sonra temizleniyor burası. Gerçekten bayıldım arkadaşlar. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi size Sivas Polis Evi'nin değerlendirmesini yapıyorum. Arkadaşlar son zamanlarda kaldığım gerçekten çok güzel bir oteldi. Bu aralar özel sebeplerden dolayı birçok şehre seyahate gitmek zorunda kaldık. Ama şu an gerçekten Sivas Polis Evi muhteşem bir yerde arkadaşlar. İki kişi için 170 TL ödendi. Ama bunun için, yani polis evlerinde kalabilmek için devlet memuru ya da polis teşkilatında olmanız gerekiyor. Asker olmanız gerekiyor. Tabii Konya'daki polis evi ile Sivas'taki polis evi ayrı şeyler söyledi. Konya'daki polis evi bir polisi referans gösterilmesi suretiyle kalınabileceğini söyledi arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Sivas Polis Evi'ne gelecek olursak gerçekten dediğim gibi son zamanlarda kaldığım en az 4 yıldız, yani 5 yıldız deyip abartmayayım ama gerçekten 5 yıldıza yakın bir konaklama yeriydi bizim için arkadaşlar. Kahvaltısından bahsedeyim. Kahvaltısında ilk defa bu şekilde ben bir kahvaltıyla karşılaştım. Nasıl yapılıyor derseniz açık büfe kahvaltı. Kendiniz tabağınıza koyuyorsunuz ne almanız gerekiyorsa. Bunu oradaki görevliye tabağınızdakileri söyleyerek ya da tabağınızı göstererek giriş yapıyor. Mesela örnek veriyorum. 2 tane bal aldınız, şu küçük ballar var ya, ya da reçel aldınız. Onlara giriyor işte kuruş kuruş, lira lira. Az önce bahsettiğim, gösterdiğim kahvaltı tabağı da arkadaşlar 11 TL tuttu. Bence oldukça güzel bir rakam. Çünkü patates kızartması, peyniri, zeytini, reçeli, balı hepsi içerisinde dahil de çikolata da dahil arkadaşlar. Dediğim gibi öğretmen evinin suite odasında kaldık. Bu odaya 170 TL ödedik. Öğretmen evi diyorum, polis evinin, Sivas Polis Evi'nin. Sivas'ın öğretmen evinde de kalmıştık. Oradan aklımda kaldı. Sivas'ın öğretmen evi güzel değildi arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ha, yine kalınır mı? Tabii ki kalınır ama fiyatları karşılaştırdığım zaman, çünkü ikisi de aynı fiyat olmasına rağmen polis evi suite Oda şeklindeydi ve gerçekten tertemizdi. Kahvaltısını da gösterdim. Öğle yemekleri ve akşam yemekleri de çıkıyormuş. Onlar da diğer dışarılardaki piyasaya göre oldukça makul fiyattaymış arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Diyeceklerim bu kadar. Sivas Polis Evi'ni Sivas'ta konaklamanız gerekirse mutlaka bunu buradan yararlanın arkadaşlar. Özellikle suite odası muhteşem. Gösterdim videoda da zaten. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Videomuzu beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.